Evet, yeni videomuzda sizlerle beraberiz. Bizi bu eski videoları dinleyen bir dinleyicimiz, izleyici demiş ki ne kadar laubali bir, özensiz bir şey yapıyorsunuz, görüntü sergiliyorsunuz. Bilmiyorum, o gün başım mı dağınık, saçım başım mı dağınıktı, işte ne yaptım bilmiyorum ama şimdi bu eleştiriyi şey kabul edip, bir uyarı kabul edip daha özenli kendimce bir sunum yapacağım. Efendim şimdi e, bu egodan çok bahsediyoruz biliyorsunuz. İkinci kişilik, sahte benlik vesaire. Onu biraz daha açmak gereğini hissediyorum şimdi. O da şu, e, bizim benliğimizin derinliklerinde ya da bir parça gibi düşünün, var olan bir e, şey var. Hmm, ikinci kişilik var. Yani egonun içinde bu bahsettiğim şey. O da belli bir negatif duyguyla ve o duygunun duygudan yaratılmış anılarla kendini bir zanneden e, tarafımız bizim. Mesela diyelim ki suçluluk duygusuna sahip. Artık suçluluk duygusu, suçluluk hissetmek benliğimizin o parçasının e, varoluş sebebi haline gelmiş. Dolayısıyla biz de suçlu hissetmeden var gibi hissetmiyoruz kendimizi. Burası çok önemli. Yani suçluluk duygusu benliğimizin öyle bir parçası haline gelmiş ki biz suçluluk duygusuna ekmek kadar, su kadar ihtiyaç duyuyoruz. Ama bunun farkında değiliz tabii. Yani ben zaten farkına varılmayan şeylerden söz ediyorum. E ne yapıyoruz o zaman? Suçluluk duygusunu tekrar hissedeceğimiz e, olaylar e, yaratıyoruz ya da bizi suçlayacak kişileri hayatımıza çekiyoruz. Her an, her saniye. Hani nasıl e, iki saat su içmedim, bir bardak su içeyim falan. Diyelim ki gün boyu iki üç saat, dört saat ya da yarım gün ya da bir gün seni suçlayacak ya da kendini suçlu hissedeceğin bir şey yaşamadın. Ne yapıyorsun? Onu yaratıyorsun, oluşturuyorsun yani. Şimdi bu bilinçaltının bir şeyi oluşturması ve meydana getirmesi sanki sizin kontrolünüzde olmayan rastlantısal, hatta bir tür böyle kaza gibi birden oluveren bir şey gibi e, cereyan eder. Aslında o bilinçaltımız tarafından gönderilen frekanslarla alakalı bir şeydir. O gönderilen frekanslar, yani yoğun suçluluk duygusunun yaydığı bir frekans vardır, titreşim ve bunun alıcıları vardır. Yani insan vücudunun tümünü bir anten gibi düşünürsek, anten, biz sürekli frekans yayınlayan antenleriz. Dolayısıyla suçluluk duygusu yayınlıyorsan o mutlaka E, benzerleriyle, yani benzer diğer frekanslarla, tabii ki o frekansları gönderen suçlayıcı insanlarla e, bizi eşleştirir, onları hayatımıza girmesini, onlarla tanışırız, onları görünce çok beğeniriz, dostluk kurmak isteriz, aşık olabiliriz, dostluk, e, ortaklık yapmak isteriz vesaire vesaire. Onlar bizim akrabamız olarak doğabiliriz. E, o şekilde e, bir durum olabilir. Şimdi düşünceleri ve duyguları değiştirmeye çalışırken bizim içimizdeki o parça çok büyük bir direnç gösterir. Çünkü sanki suçlu hissetmezsek öleceğimizi zannederiz. Yani o parça öleceğini zanneder. Aslında onun ölümü bizim gerçekten doğmamızdır. Bunun için çok sıkı çalışmalar yapmak lazım. Gerçekten çok sıkı ve sürekli çalışmalar yapmak lazım. Nasıl bir su damlası böyle sürekli bir taşa damlar, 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 sonunda orada bir delik açarsa, nasıl bir rüzgar bir kum şeyini ese, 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 ese tepeciyi yok eder, yürütürse, bakıyorsun burada bir tepe vardı, bir hafta sonra rüzgar esmiş, tepe oraya taşınmış gibi. Aynı şekilde bunu bilerek bunun üzerine çalışmamız lazım. Yani suçluluk duygusu, öfke, bazen de öfkeli olmadığımız zaman kendimi var gibi hissetmeyen insanlar var. Herkese çatan, herkesle kavga eden, kavgaya bulaşan, kavga çıkaran insanlar var. Bunlar da kavga etmediği zaman, öfkelenmediği zaman kendini var gibi hissetmiyorlar. E bazıları da hayatla sürekli mücadele etmek, mücadele edip savaşacağı, hani kavga anlamında değil, bir zorluk olsun, hani ben onu aşayım, ona mücadele edeyim, onu aşayım, yeneyim, sonra zaferle denim ki bakın işte böyle bir şey vardı, ben onu hallettim diyeyim diyen insanlar var. Var hissetmek için. Bazıları acılara ihtiyaç duyan insanlar var. İşte ölüm, sakatlık, cinayet, işte o tip şeyler. İşte iflas, aniden bir yangın. Çünkü bir tür uyuşturucu bağımlısı gibi bazı kişilerde bu tip acılara ihtiyaç duyuyorlar. Hatta böyle kültürler de var. Bazı gruplar, mesela öfkeli gruplar var. Acıya ihtiyacı olan gruplar var. Yani etnik ya da sosyal gruplardan bahsediyorum. Zorluk yaratıp onların üstesinden gelmeye çalışan gruplar var. Hatta uluslar ve ülkeler var. Şimdi Kuantum Politik diye bir e, kitap, Kuantum Politika diye bir kitap yazmayı düşünüyorum aklımda. Mesela bununla alakalı.
Her şey, mesela bizim Türklerin şeyi nedir? E, olmazsa olmazlarından bir tanesi her şeyi son anda bırakmak, böyle zorlukların, acıların üstüne gelmesi, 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 son anda bir kurtuluş böyle. Mücadele, çılgın Türkler diyordu ya Turgut Özakman. O sebeple işte yani hiç kimsenin tahmin etmediği şeyleri artık bunlar imkansız, doğrulamazlar, bunlar bellerini falan dediği an bir mucize yaratmak. Bizim işimiz bu. Yani bakın Fatih Terim işte yani. Yani Türkler bitmeden bitmez diyor. Neden? O, o konuma getiriyor. İzleyin bütün şeylerini. <laughs> Yani Türk milli takımının süreçlerini. Bizde biraz öyle bir şey var. Yani son ana bırakmak falan. O da bir şey yani öyle var gibi hissediyoruz. Bu doğrudur, yanlıştır, devam etmeli, etmemeli, onda, onun hakkında konuşmuyorum. Ben sadece böyle stratejileri var insanların, grupların, ülkelerin böyle stratejisi var. Onu demek istiyorum. Dolayısıyla hayatınıza dönüp inceleyin. Hep ne oluyor hayatınızda? O zaman bakın ki siz onu e, yani ondan beslenen negatif şeyler hakkında bahsediyorum tabii. Bazı insanlar mesela ondan beslenen bir yanınız var. Cümlenin sonunu getireme, getirmeden devam etmeyeyim. Bazı insanlar vardır. Mesela istekleri bir türlü yerine gelmesin diye düşünürler, isterler yani. Hep sonra şundan şikayetler. İşte onu istedim olmadı, bu ben bunu talep ettim, bu yarım oldu, bu eksik oldu, kimse beni kale almıyor, kimse önemsemiyor. Bir şey istiyorum sonra evet diyorlar, sonra unutuyorlar falan böyle. Ne yapan? <clears throat> Önemsenmeyen, istekleri <clears throat> önemsenmeyen insan <clears throat> şeyiyle, durumunda kendini konumlandırmış ve ondan besleniyor. Bunu fark etmek çok önemli. O kişilerin, etrafınızdaki o kişilerin ya da kendi kendinizin tuzağına asla düşmeyin. Ne demek kendi kendinin tuzağına? Ya bir bak, eğer acılardan besleniyorsan sürekli, yani hayatında hep acı varsa acılardan besleniyorsundur. Hayatında hep zorluk varsa, yani senin için hayat Survivor'sa var ya, o zaman ondan besleniyorsun. Egonun o parçası. Yani istiyorsan devam et. Çünkü sen yaptın. İstemiyorsan bitirmek senin elinde. Efendim, e, isteklerinin bir türlü istediğin gibi olmamasından besleniyorsan bil ki onu sen istiyorsun ve oradan var zanneden kendinin bir parçan var. Bunları değiştirmek bizim tamamen elimizde.